Barney's in my house. Barney's in my house. Barney's in my house. Barney's in my house. Go away, Barney.
Oh, I'm not going away! Yeah! Hello! Herkese şimdiden e, mutlu Halloween'ler demek istiyorum. Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Şu an on bir Ekim e, ve biz Spirit Halloween adlı bir mağazaya geldik. A V M'de açıldı burası ve sadece Halloween e, döneminde, yani Ekim ayının sonuna kadar açık kalacakmış. Böyle olunca biz de buraya bir gelelim, görelim neler varmış, neler yokmuş, nasıl kostümler varmış, e, Halloween'de ne olmak istiyoruz, bunlara bir karar verelim istedik. Şimdi geziyoruz. Ve couple kostümümüzü buldum Halloween için. Nick'le peanut butter ve jelly olmalıyız bence. Ya da avokado ve tost. <laughs> Ay, bunlar çok şirinler. Ya şey vardı, hatırlar mısınız? Eskiden pazar günleri e, Süheyl ve Behzat Uygur kardeşlerin programında e, böyle bir aile vardı. Ayı ailesi. O geldi aklıma. Ayı ailesi mi olsak? Do you wanna be Bruno Mars?
No, I don't want to.
Come on, you can be Bruno, Bruno Mars.
He's not scary. No, he's not scary.
Depends. Come here. Come here. Let me try this on. Oops. Can you fix it? Oh, I think I did a good job. Love it. I actually love it for myself. Bakın şimdi. Halloween'de Bruno Mars olma fikri çık aklımdan. Yalnız Halloween değil, bu gerçekten çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Şurada farklı modelleri de var. Ama kesinlikle bu diyorum.
Who is this?
Donald Trump's wife.
Who, who is this? What did you do to my husband?
I'm Ivanka Trump.
<laughs>
They have Donald Trump uh, masks too.
Yeah, do you want me to wear it? Let's do it.
Yeah.
How dare you block me on Twitter? Biden, can you give me your phone? I'm gonna tweet something. Why are we taking the vaccine on the arm? We can just drink it, you know? We can just drink it. Why are you bothering, huh? Her zaman leoparcı olduğum için ilk olarak bunları göstermek istedim. Şurada da siyahları var. Hatta sanıyorum beyaz e, böyle kedi, ne denir? Kedi kulakları da var. Yok, bunlar hep angel'mış. Burada da eğer şeytan olmak istiyorsanız, içinizdeki şeytanı çıkarmak istiyorsanız. Bakın şimdi bu Nick eve geç gelince ben, tamam mı? Bu da Nick. Aa, hep ağlıyorum. <laughs> What happens when I step on here? I don't know. Let's try. Huh.
You're too light.
Nothing happened. Oh my god.
God, Halloween costumes make me crazy. <laughs> They make me wanna pummel things with my hammer. Yes. I think, I think I'm going crazy again. <laughs>
<laughs> Oh my god, this is not scary. This is cute. <laughs> Burada böyle peruklar var. Ee, kostümünüze göre peruk seçebiliyorsunuz. Ne olacağımıza bir türlü karar veremedik. Hmm. All eyes on me, guys. All eyes on me. I see ya. <laughs> Piggy, piggy, come get me. <laughs> I don't know. What was the thing? Nightmare Before Christmas. Jack'in filmi. Ay bundan çantam vardı benim küçükken lisedeyken. Ne kadar tatlılar değil mi? Bu şekilde evinizin dışına asabileceğiniz dekorlar da satılıyor ve bunlar çok büyükler, böyle örümcek ağı bildiğin üstünde örümcek bile var. İnanılmaz güzel görünüyor. Ne kadar bunun fiyatı? yirmi beş dolarmış. Şu da çok güzel. You know what? Actually, you look kinda cute.
Oh.
<laughs> Yeah, a little bit cute. Like, first expression was kinda scary. I saw you. You're looking up.
I know. 'Cause I have to look through his mouth.
Oh boy.
I'm looking at your feet now.
<laughs> Böyle witchy dekorlara eğer meraklıysanız bunlardan da var. Ben aslında çok da meraklı değilim o tarz şeylere ama şunu gerçekten çok beğendim. Bu kadar tatlı olabilir mi? Ve, e, sanıyorum kamerada göründüğü kadar, olduğu kadar canlı görünmüyor rengi. Şuna bakın. Bu da müthiş. Sen ne kadarsın? Um, yirmi dolar. Düşürmeyeyim de. yirmi dolarmış. Şu ay dedeleri merak ettim. Bu da yirmi dolarmış. İyiymiş aslında. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Burada runner var. Burada da masa örtüsü var. Ama sanıyorum ben runner'ı daha çok beğendim. Tek sorun bunu sadece bu örümcek ağı gibi olan kısmını satıyorlar. Şu altındaki, e, örtüyü de satsalar müthiş olurmuş. Ne kadarsın sen acaba canım? sekiz dolar. Bunu alabilirim aslında ama Halloween'de ne yapacağız hiç belli değil. Burada da Halloween makyajı olarak kullanabileceğiniz dövmeler, e, farlar, makyaj malzemeleri ve şurada tırnaklar var. Ay bunlara bayıldım. Hangi birini seçeceğim de alacağım ben şimdi? Şunların güzelliğine bakın.
Burada da daha üst seviye makyaj yapılabilecek malzemeler var. Ben muhtemelen bu kadarını beceremem. Hiç iyi değilim o konuda. Look, you're Bruno Mars now.
I am. Oh, sorry. Here we go.
You are Bruno Mars. I love it.
Yeah.
Yeah. It's really fancy. I love the jacket. <laughs> You should go to work like that.
I should. Bye.
Arkadaşlar, şu an bunu tartışıyoruz. Nick Barney olmak istiyor. Nick Barney olmak istiyor.
Why not?
<laughs> Do you, do you really want it? How are you gonna move in it?
I don't know. I'll figure it out.
<laughs> Okay, okay. If you really want it, let's check the other things.
Let's see. Okay.
If, if you're Barney, I need to be something goofy. <sighs>
You can be Snoopy.
Oh my god, I used to love Snoopy. Ne yapalım? Nick Barney olsun, ben de Snoopy mi olayım? Bir türlü karar veremedik ya da Garfield olalım. Bob Ross olalım mı? Şuralara mutlu mutlu ağaçlar, bulutlar yerleştirelim mesela. Şöyle kenarlara. <laughs> Oh my god, what is this?
You can be his painting.
<laughs> Adam olmuyorsunuz arkadaşlar. Direkt painting'i oluyorsunuz adamın.
I could be Bob Ross and you could be the painting.
Harika. Oh yeah, why are you the Bob Ross and the painting?
Cause you're a piece.
No!
Cause you're art.
Aa, sen var ya sen. Saçım başım dağılmış ama neyse. Kafama bir sürü maskeler böyle şapkalar takmaktan. Şimdi birazcık sinirlerim bozuldu. Ee, kendime kostüm seçemiyorum. Sağ olsun Amerikalı eşim Nick Bey <laughs> Barney olacağım dedi. Kostümünü aldı bakın. Geziyor böyle. Evet. Bunun yanında ben ne olabilirim ki? Ben ne olayım? Dinozor mu olayım bunun yanında?
See, Tinky Winky.
Tinky Winky ol diyor bana. <laughs> Tinky Winky. <laughs> Bilmiyorum, bir şeyler bulmaya çalışacağım. Sanırım ikimiz de kostümlerimizi seçtik. Şimdi hepsini göstermek istemiyorum. Çünkü, e, birkaç hafta sonra Halloween gününe yaklaşırken size benimle hazırlanın videosu çekebilirim. E, ikimiz de kostümlerimizi giyeriz. Artık partiye mi gideriz, bir şeyler mi yaparız, kendi kendimize mi eğleniriz bilmiyorum ama kostümler hazır. Şimdi ödeyip çıkacağız. Çok stresli bir işin üstesinden gelebildiğimiz için kendimizi yemekle ödüllendirdik. Şimdi Something Different diye bir restorana geldik. Burayı daha önce denememiştik ama yemekleri güzel görünüyor. Umarım tadı da güzeldir. Ben başlıyorum. Hepinize afiyet olsun. Eğer bir şeyler yiyorsanız şu anda. Hoşçakalın. Yemeklerimiz de geldi. Şöyle. Bu teriyaki bowl, e, teriyaki chicken ve shrimp bowl. Şu da cheese, Philly cheesesteak sanırım. Gerçekten müthişmiş. Tadı mükemmel. Sadece şuraya şey koymuşlar, bildiğin böyle pekmez. Hiç beğenmedim, bunu yemeyeceğim. Ee, pekmez koymuşlar. Onu da nasıl anladım biliyor musunuz? Şu karideslerden bir tanesi yanlışlıkla içine düştü. Yemek zorunda kaldım ve hiç beğenmedim. Ama genel olarak teriyaki, e, tavuk ve karides böyle inanılmaz güzel soslanmış. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum bunu size neden anlatıyorum, güzelliğini ya da buranın gelinebilecek olmasını. Umarım aranızda beni Clovis'ten izleyen ya da New Mexico'dan ya da yakınlardan izleyen biri vardır. Ee, bu önerim boşa gitmez. Vallahi böyle küçücük, çıtı pıtı, incecik, midesi de böyle kuş kadar bir kadın olduğum için şunu bitiremedim. Ee, Kocişko gitti bana to go box aldı. Şimdi bunun içine koyacağız kalan yemeği. Artık bunu ben yarın da yerim, öbür gün de yerim. Hafta sonuna kadar anca biter gibi düşünüyorum. <laughs> Her neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve Halloween videosunu bekleyin diyorum. Çünkü kostümleri orada göstereceğim size. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Who are you?
I'm Barney. Hi, Barney. Okay. It's okay.
Come on babies. Come here Frank. Come here mommy.